Burun estetiğinde doğru bilinen yanlışları söyleyeyim. Yani daha doğrusu aslında endişeleri cevaplayacağız ve bu çok önemlidir. Ben burun estetiği ameliyatı oluyorum, çok morluğum, şişliğim oluyor. Aslında şu anki durum hem yeni teknolojinin bize destek vermesiyle hem de bizim dokuyu ve burnu çok daha iyi tanımamızla morluk, şişlik ya çok az olur ya da çok hiç olmaz diyebilirim. Ama olsa da gerçekten bir hafta, 10 günde, 15 günde epey bir toparlamış oluyor. Demek ki bu eskisi kadar ya da eski yıllardaki kadar morluk şişlik olmuyor. İkincisi tampon. Tamponu koyduk, işte çok ağrım olacak, çok sıkıntım olacak. Onu alırken eyvah eyvah ben karaları bağlıyorum diyen hastalar olabiliyor. Özellikle ameliyattan önce bunu düşünüyorlar. Halbuki şunu söylemiştim. Eğer burun estetiğinde kullandığımız, eğer tampon kullanacaksa ki %60-70'inde kullanmıyoruz ama diyelim %30-40'ında kullandık, kullandığımız şudur. Bir silikon, basit bir silikon. Kaldı ki bu haliyle bile kullanmıyoruz. Bunu küçültüyoruz. Daha esnek ve küçük bir şey olduğu için ne koymuş, ne burun içindeyken ağrı yapıyor ne de alırken de ağrı yapıyor. Demek ki gerçekten burun tamponu artık eskisi gibi ağrılı olmuyor. Neden peki kullanıyoruz bazen? Hasta biraz daha rahat nefes alsın, daha böyle bir stabil olsun diye kullanıyoruz bazen. Ama alırken asla ağrı olmuyor. Üçüncüsü, normal ağrılı bir ameliyat mıdır burun estetiği? Benim kendim tecrübeme göre söylüyorum. %90-95'inde hiç ağrıdan bahsetmez. %5-10'unda belki şöyle hafif bir ağrı ve de basit bir ağrı kesiciyle geçiştiriliyor. Yani ağrılı ameliyat değilmiş. Dikiş izi olur mu diye korkulan bir şey daha var ve çok endişe edilir. Hayır, açık ameliyatta zaten dikiş oluyorsa oluyor. Açık rinoplastide. Ama onda da 4-5 tane dikiş vardır ve o itinayla dikildiği için asla iz bırakmaz. Böyle bir hastamız hiç olmamıştır diyeyim. Ben burun estetiği ameliyatı oldum. O zaman benim burnum artık çok hassas, cam gibidir. Her an kırılabilir. Hayır, öyle bir şey söz konusu değildir. İlk 2 ayı koruyun, koruyabildiğiniz kadar. 2 aydan sonra kemik kaynadığı için normal hiç burun ameliyatı olmamış bir burun ne kadar sağlamsa burun estetiği olmuş bir burun da bu kadar sağlamdır. Bunu çok rahat söylüyorum. Peki burun ucu düşer mi? Bu da çok korkulan bir şey. Burun ucu tabii ki eğer yeterince hassasiyet gösterilmezse, burun dinamikleri iyi bilinmezse, burun estetiği yapılırken bu tür burun ucunun düşmesine neden olacak olan mekanizmalar iyi yapılmazsa düşer. Ama artık bu çok iyi biliniyor. Hekiminiz de bunu yapan insan da cerrah da hakikaten bunu dikkat ederse burun ucu düşmesi kolay kolay olmaz artık. Burun estetiğinden sonra acaba burun fonksiyonların bozulur mu? Aksine biz bu ameliyatı sadece estetik için yapmıyoruz. Burun fonksiyonlarını düzeltmek için yapıyoruz. O yüzden burun estetiği aynı zamanda fonksiyonellik içinde yapılan bir ameliyattır. Dolayısıyla burun fonksiyonları değil bozulmak, aksine daha iyi olur.